Mine 4 Craft'ta hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün sizinle Azada'nın 7. bölümünü çekiyoruz. 7. bölüm olması lazım. Sesim tuhaf geliyor mu bilmiyorum. Biraz boğazım ağrıyordu bu sabah da. Bakıyorum. Evet, 7. bölümü. En son ne yapmıştık <laughs> hatırlamıyorum. Neyse, biz puzzle'larımıza dönelim. Hayır. Ve 45 dakika süremiz vardı, hatırladım. Bunlar daha zor olacak ve ben bunu yapamamıştım geçen yıl. Heh, süper. Hatırlıyorsanız son iki bölümde birer tane orb harcamıştık. Yeni gelmesi çok iyi oldu gerçekten. Şimdi bu biraz kazık bir oyun gerçekten. Evet, niye onu döndürdüm ki? Ben bu oyunda bayağı zorlanıyorum. Şöyle yapalım. Bunlar kaldı burada. Şöyle yapsak. Aynen. Oldu. Geçen sefer bayağı zorlanmıştık. Bu sefer gene daha kolay oldu. Ve 40 saniyede bitmiş yani. Puzzle by number. Aa. Bu da 4. bölümün tekrarı. Bir süre sonra oyunun tekrara bağlaması bence 7-1 işte. 3 tane mi sayı kullanacağız? Bakayım. 9 eksi 1 eksi 2. Oo, işte bu zor. Çok 1 ve 2 lazım bence ama. 9 eksi 1 eksi 5. 2. 5 eksi 1 eksi 1. 1 yok ki. Birleri harcadık. O zaman 8 eksi 4 eksi 2. Aynen. <laughs> Zor. Gittikçe zorlaşıyor ama puzzle'lar aynı. Azada umarım beğenmişsinizdir. Azada'dan sonra gene İngilizce ne yapayım ya? Gene İngilizce gerekmeyen oyunlar aramaya çalışacağım. Eskiden çok güzel olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş ne be? <laughs> Kendimde değilim şu an. İyi hissetmiyorum. <laughs> 9 yok mu? Bir şey diyecektim ha. Azada hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Bunu oynarken. Azada 2007 yılında Big Fish Games tarafından çıkartılmıştır. Kendimi kamu spotu gibi hissettim, yemin ediyorum. <laughs> Her neyse.
Big Fish Games tarafından çıkartılmıştır. 2008'de yılın oyunu seçilmiştir. Bunun üzerine Big Fish Games Azada 2 yani Azada Ancient Magic'i yapmıştır. Ben onu oynayamadım. Yani full olanını bulamadım. Çünkü her şey para ödemiyorum ben öyle. Zengin değiliz falan. Ama onu da bulursam kesinlikle size çekmeyi göstermeyi isterim. Böyle. Ama 2008'de çıkan o Azada'nın ikinci oyunu tutmadı arkadaşlar. Pek beğenilmedi. 6 eksi 3. Bir de toplama yasak yani. Hep eksi. 9 eksi 4 5 eder. Eksi 3. <clears throat> Of, bayağı zor doluyor ya. 4 9 eksi yok. 4 eksi 1. Yapamayacağım şeyleri burada sormuyor arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Çünkü burada, olsaydı burada refill özelliği olurdu. Hani karıştırma. 8 eksi 2 6'dır. 4 lazım. Büyük sayı lazım. 9 eksi 2 eksi 1 var mı? 1 yok. Varmış. Güzel. <clears throat> Yarısını tamamladık. Geçenlerde o kibrit çöpü sorusunun cevabını araştırıyordum ve bulamadım. <laughs> Ya kesin vardır da işte ben bu 4'e tıklamadım ya. 7'yi bulmak için 7 eksi 1 6'dır. Eksi 2. 2 yok. 8 eksi 2 olmadığına göre 1 7 8 eksi 1 eksi 4. 9 eksi 1 eksi olmaz. 9 eksi ya 9 kesin de. Çünkü 6 büyük bir sayı. 1 eksi 2. 2 yok ki. Varmış. Körüm ben. 4. 9 eksi 4 eksi 1. 5. 9 eksi 2 eksi 2. Matematik dehası duruyor burada. <laughs> 9 eksi 4 5 eder. 5 eksi 3 de 2. 9 eksi 2 eksi 1. 3 olmaz. 8 eksi 4 eksi 2. Son mu? Sondan ikinci. 9 eksi 1 eksi 1 en sevdiğim. 3 içinde 9 eksi 5 eksi bitti.
Umarım bunda zorlanmayız. Zor bir bölüm gelmez. Çünkü şeylerimi son bölüme saklıyorum. Orblarımı. Bayağı zor olacak onda diyebiliyorum. Bunu daha önce oynamış mıydık? Adı tanıdık geldi ama. Aynen. Abi bu bence biraz kolay ya. <laughs> Dedim ve yapamadım falan. Gıcık oldum, gel. Tamam. Ne bileyim yani, her şeyi oynatabiliyoruz sonuçta yani. Sıkıntı yok gibi ama buralar bayağı karışık ya arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Gel sen bakayım. Gel. Tamam. Kolay dedik de yani. Hani zor değil ama çok süre kaybettiriyor büyük ihtimalle. 45 dakikaya yetiştiremeyeceğimizi sanmıyorum ama o puzzle oyunlarında gene yani yanlışlıkla birbirlerinin üstüne tıklattırırsa karıştırabiliriz. Süre kaybedebiliriz, karıştırabiliriz diyorum. Aa, işte bu büyük bir problem ama sorun bizim için bebek oyuncağı. Mavi gelmiyor değil mi bize? Aa, şu mavi çok uzakta kalmış. İlk önce bir rengi bitirmeye çalışalım da. Kafa karışıklığı olmasın diyecektim. Troll. Evet, o güzel yerde durdu. Ama bunu nasıl yapacağız? Oo, işte bu çok kötü oldu. Şu kırmızı yerine koyalım. Şu kırmızı yerine koyamıyoruz. Of. Problem, problem. Mouse yanlışlıkla kaydı ve bir baktım oturmuş. Ne kaldı? Sarılar kaldı. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Bir tane arıza çıkartma işte ya. Tamam. Dediğim gibi çok kolaydı falan. <laughs> Bayağı da süre kaybettirmiş hani. Ya bir şey yazıyor, geçiyorum ya.
Heh. Oha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane malzeme. Ve yünden ve fareden bir kedi olayı olduğunu anladım zaten. Güzel. Ne bu? Kimi arıyoruz? Tövbe tövbe, ne yaptık? Bu muydu ya? Fareyi de bulduk mübarek. Burada bir obje varmış. Git getir. İlk önce başka bir şey. Kıralım mı? Bakalım. Kes. Yünümüz var. Tamam tamam. Tamam kıralım. Kıralım kıralım. Canilik de kurtarmadı bu sefer. İpucu almayacağım tabii ki, 5 dakikamız gidiyor. Bant bulamadık biz. Problem. Bunun kuyruğuna yün mü bağlayalım? Harbiden. Hala mı? Ahize. Abi inanmıyorum. Tavşanı kıralım. Yok bakalım. Bant mı lazım? Çok problem oldu ya. Parlayan bir şey göremiyorum ki. Gördüm. Tamamdır. Git bakayım. Ne kadar yetenekli bir fare. Anahtar bulduk. Büyüteç ne işimize yarayacak? Ha, şimdi de açıldın değil mi sen artist? Üf, anladık anladık. Ha. Gördüm. Orada bir şey parladı. Evet. Evet, burada bir şey parladı dostum. Dostum neredesin? Ne yapacağız? Aa. Canilik hayat kurtarır beyler. 5 dakikamızı almış ya. Building block. Bunu bilmiyorum. Ha, biliyormuşum. Ha, bu çok kolay değil mi yani? Mantığı basit. Aa, kablom yere düşüyor. Gıcık oldum. Tamam.
Tamam. Sen şöyle git. Sen de şöyle git. Bu böyle, bu böyle. Tamam. Getir şunu şuraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Sallıyorum ya, sırayla gideceğiz. Tamam, şuraya iki tane daha. Tamam. Şunu at şöyle. Şunu da at. Aha, doğru mu attım? Aynen. Üçüncü sırada bu böyle. Dördüncü sıraya geçelim. Aynısı olacak. Şurası boş kalmış, yazık. Beşinci sırada bir tane böyle. Şurada. Tamamdır. Güzel bir yol yaptık galiba. O sol altta hani 1, 2, 3 falan yazmasına da gerek yok zaten. Resimde görünüyor. Bence bu sefer daha hızlı bitiriyoruz gibime geliyor. Ama yanlış yaptığımızda bir dakika falan mı gidiyor? 4 dakika çok. Evet, gene bir bölümün tekrarıyla daha beraberiz. Ama sıkıntı yok ya, eğlenceli. Oyunlar eğlenceli olduğu için aynı şeyler olması pek önemli değil benim için. Sizin zevklerinizi bilemiyorum tabii. <laughs> Tamamdır. Tabii ki benim gibi harika bir puzzle master bunları çok kolay bir şekilde çözebilir diyeceğim. Karşıma gene bir kibrit çöpü çıkacak. Bir o solo test vardı eskiden bizim böyle. İşte o çıkacak. Sizde var mı hani böyle küçük bir kutu halinde piyonlar üst üste atlıyor oynadığımız şeyin solo test diye adlandırılmışı. Tamam, son. Yanlış mı yaptım? Yok. Kolay abisi, kolay. Dediğim gibi ben bir 3-4 oyun daha buldum böyle eğlenceli. Kimisi puzzle, kimisi de şey böyle arcade game'ler oluyor ya, yani şunu al bunu et falan. Ya, genelde zaten gene robot geldi. Böyle savaş şeyleri falan. Anca Minecraft'ta falan. Ki Minecraft öyle bir oyun değil falan diyeceksiniz. PvP var onda da, o yani boru değil. <laughs> CSGO falan hiç oynamadım. Ama Minecraft'ta Minestrike oynamışlığım var. <laughs> Şuradaki pili mi alalım önce? Tamam.
Abi bunlar kolay ya. Görmüyorum orayı ama olsun. Kolay yani. Yalnız bu robot bayağı çok pil yiyor, farkında mısınız? Espri yaptım. Ha, iğrençti. Tamam. Bak bu bölüm kısa mı sürüyor diyeceğim. Yine takılacağız bir şeyde, ona korkuyorum. Falan, bu da puzzle şey herhalde. Eşya bulma. Adından anladım. <laughs> Evet. Koordinat mı bulmamız gerekiyor? Protokol go to 76. Evet. Go to 78. Oo, bunlar problem. Şey arayacağız burada, protokol şeysi. İlk başta malzemeleri bulalım da şurası parlıyordur kesin. Boş görünüyor. Bana ne? Al işte. Abi yarım dakika mı gidiyor, bir dakika mı bilmiyorum ama bayağı gidiyor. Kemer şu kayıp. Ha, biz tamir ederiz, sıkıntı yok. Ha, sobaya mı atalım? Şaka mı yapıyorsun ya? Al işte. Tamam. Çakmak lazım ha. Her şey de var burada da bulamıyorum. <laughs> Aha. Kemer. Çalıştır. Evet. Sadece makineyi tamir etmem başladı. Şu bunu çalıştırıyor. Bu bunu döndürüyor. Buradan da kartı vereceğiz gibi bir şeyler. O da bize protokol söyleyecek falan. Eksi 2 mi? 84 mi? 98 mi? Ne bu? Aa, toplu iğne. <laughs> Ölümüne salladım arkadaşlar. Çakmak arıyorum. Şuna tıklamamışım. Çakmak. Ben bunu daha önce yaptım ama. Toplu iğne kayıp değil, değil mi? Toplu iğne değil, değil mi? İşte çakmak lazım aga. Her şeyi yaptık. Şu kenardaki mi? Aynen. Tamam. Ne bu? Ready? Go. Use AG. Emredersin. Koordinat alalım şimdi. A. 84. I bu. C nerede? 84 78 N.
Türkiye mi acaba? 78. En dediğine göre üstte zaten. O bayağı üstte. Yeah. Kuzey Kutbu gibi bir şey yani. Gerçekten tam benim seveceğim bir tip ya oyun. Böyle oradan onu al bunu koy falan. Benim işim bunlar. Squares. Bunu da biliyoruz değil mi? Yine şeylere mi basacağız? Yok. Ha. Biliyoruz artık bunları yani. Anlatmana gerek yok. Geçen zaten 55'e 9 ezmiştik hatırlarsanız. Bu benim oyunum ya. <laughs> Kaybetti falan. Troll yapacak, görmeyeceğim. Şimdi kutu yapacak adam orada. Yemezler. Gene yemezler. Hiç yemezler. Hey, oraya koymayacak. Ha, koyacakmış. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Aha. İşte bunlar sıkıntı. İşte bu be. 1, 2, 3. Tamam, çok matah bir şey olmadı ama. Aha, hala yer var mı? Eyvah eyvah, var ya hepsini alabilir bir kişi şu an. Çok tırstım. Eyvah. Eyvah. Beyler. Bayanlar. Ah. Hayır hayır. Ha. Aha, bir şaka mı yapıyorsun? Bu benim oyunum ya falan demişti biri de hatırlamıyorum kimdi o. Kaptır şunları. ZX'de. Ha, ZX'de girsin bu. Ha. <coughs> Çok pis kaybedeceğiz gibime geliyor. Tamam. Kesin vereceğiz ama az verelim. Yani böyle çok az veriyoruz aynen. Şunların hepsini biri alacak zaten. Oha. Hey, bunların hepsini biri alacak. Ne yaptık ya? Bunu koysam böyle gidecek, alacak bunların hepsini. Burada yol ayrımı var. Bundan bir şey çıkar mı? Aynen. Tırsıyorum.
Bir dakika, taktik yapmamız lazım. Hepsini almamamız lazım. Aç gözlük hiçbir zaman. Yoksa ben hepsini alabiliyorum zaten. Hii, oraya koymayacaktım. Oraya koymayacaktım. Oho. Bak neden böyle oldu biliyor musunuz? Çünkü ben bu benim oyunum dedim. Bu video kısa olacak dedim. Daha neden olsun ki yani? Aa, yanlış yere koyuyoruz abi ya. Bak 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 artist, o bir puan senin neyine yarar? Al. Al al. Çok gıcık oldum şu an. Aa. <laughs> Adam kareleri kaçırmıyor mu ya yaptığında, hani kolay değil. Çok kötü oynuyorum. Yemin ediyorum. Ama o da çok kötü oynuyor. Bana 32 puan lazım. Koyacak yer kalmış mı? Kalmamış tabii ki ya. <laughs> Şimdi düşünme zamanı. Bunların hepsini biri alacak yine. Şöyle koysam buraya koyar. Sonra buraya koyar. Evet, şu iki tanesini kaptırabilirim. O da bana üç tanesini kaptırır. Ve kaybederim. Gene mi kaybedeceğim? Ne? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ya bunlar hep taktik strateji işi ya. Gördüğünüz gibi yanlış bir yere basmazsam ben kazanacağım. Orada yanlışlıkla ona bastım ya ben. Basmasaydım kaybediyordum şu an ve yendik. Beyler. Bu oyun benim oyunum. Allah seni sıkıntı yok, sıkıntı yok, kazandık. Ve 20 dakikamız kalmış. Harika. Aa, bitirmişiz.
Bu adamın sol kolu. Neyse, en azından düzenli gitmeye başladık. Şunu. Bunu da. Bunu zaten. Bu nasıl ya? Of. İşim gücüm yok. Adamın kollarını bile büyüteceğim. Kirler şu tarafa doğru değil mi? Değil. Yani. Aa, bu böyle değil mi zaten? Ha. Tamam. Tamam. Sol kolunu açtık. Şimdi harika tercüme zamanı. <laughs> Şurasını açmak istiyorum. Evet. Saçma sapan terimler kullanıyor ya. Bu kitabın asla yanmayacağını düşünmemiştim diyor. Ateşi tuttuğum zaman diyor, benim büyük amcam diyor, bu sihirlidir demiş. O büyük amca ne kadar duygusuz, ne kadar gıcık bir tip ya. Çığlık attım diyor. Ben kitabı tuttuğum yerdeki kapak simsiyah olmaya başladığı zaman diyor. Mistik mistik olaylar. Mürekkepliydi diyor. Ve vücuduma yayıldı mürekkep diyor. Mürekkebi gördüğüm zaman böyle bir üstümde tuhaflıklar, bir şeyler oldu diyor. Ve de bir anda aklıma sihirli puzzle'lar geldi gibi bir şey diyor. Kelime oyunları, işte riddles, labirentler, mantık puzzle'ları, illüzyonlar, anagramlar ve bir sürü şeyler benim derimi kapladı büyük bir dövme şeklinde diyor. Yani kısaca şöyle diyeyim, bu kitabı eline alıp yakamadı ya, kitap bir anda şey yapmaya başlamış. Bu adamın her tarafına dövme şeklinde böyle hani 2 artı 2 4 gibi yazılar gelmiş. Anagramlar, puzzle'lar, adamın beynini kaplamış falan. Ve vücudunda bu izleri görmüş. Mesela küçük bir labirent izi falan. Saçma yani, mistik diyor. Büyük amcası da takmamış. Öyle.
Daha fazla zarar almadım diyor. Fakat korkuyordum diyor. Kitapla daha zor, gittikçe daha zor kavga ediyordum, yani kapışıyordum gibi bir şey. Puzzle parçalarını çözmeye başladım diyor. <clears throat> Teker teker. Fakat sonuncusu diyor. Nokta nokta nokta. Evet. Harika İngilizcemle bu kadar tercüme edebildim. Sonuncu puzzle'ın ne gibi bir şey olduğunu tahmin edeceksiniz ki pembe dizi mantığıyla <clears throat> bir sonraki bölümde öğreneceğiz arkadaşlar ve adamın burasını açacağız büyük ihtimalle. Bakıyorum süremiz 45 dakika. Butterflies. Hayır. Hayır. Evet. <laughs> Butterflies. Chemicals'ı biliyoruz. The Colors'ı biliyoruz. Sliders'ı biliyoruz. Connect'yi biliyoruz. Torn Up Image'ı biliyoruz. Bildiğimiz şeyler. Ama gittikçe daha zorlaşıyor tabii. Hele o butterfly'lar daha ne kadar zorlaşabilir bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.